Dostlar selamünaleyküm. Herkese bol bereketli, bol kazançlı günler inşallah. dört yüz abone olmuşuz. Yani sıfırdan dört yüz abone olmak gerçekten benim için kıymetli bir şey. Çünkü siz bir değer görüp bu kanalda abone oldunuz. Bu yüzden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Konuya yavaş yavaş girecek olursak, öncelikle videonun ilk altı yedi dakikası hayvancılıkla alakalı olacak. Sonradan tekrar başka konular hakkında konuşacağız. Başka konular dediğim konular da ne gibi konular? Yani insanı anlamaya dair konular. Merak olanlar videonun altı yedinci dakikasından sonrasında izleyebilir. Sadece hayvancılık hakkında merak olan arkadaşlar da ilk altı yedi dakikasını izleyebilir. Şimdi arkadaşlar bugünlerde yangınlar falan çok olmaya başladı. Burada da bugün yine bir yangın çıktı. Memleketin her yerinde de sürekli malum yaz ayı, bir sigara izmariti, bir piknik meselesi derken çok kolay bir şekilde yangın çıkabiliyor. Yangın çıkması da kolay bir şey ama o yangını söndürmesi çok zor. Malum bugün helikopterler geldi geldi gitti, geldi geldi gitti. Ama yanan yer yandı tabii. Eskiden beri yangın zor sönen bir şey. Çünkü benim dedemin kardeşi eskiden beri bu anız filan yakma olayları var ya, çok severdi. Canını sevdiğim, Allah rahmet eylesin. Bu çalı çırpı yakmayı da çok severdi. üç beş yılda bir bizim bahçelere yakın bir yerde bir yangın çıkardı. Özellikle de bu çarşak dedikleri yerler olur. Mesela çalı çırpı koyarlar, üst üste biriktirirler. Onlar da taşların aralarından aşağı iner. Onların üzerine biz ne kadar su dökte, döksek de boş sönmezdi. Tekrar söner gibi olurdu. iki üç saat sonra bakardın tekrar bir alev çıkmış, bir duman çıkmaya başlamış. Tekrardan su dök babam, su dök. Yani toprak dökmekle de bulunmuyor yani her yerde öyle çok toprak da olmuyor malum. O yüzden sıkıntılı bir durum. Başka bir haber de tarımla alakalı. Bizim Şanlıurfa'da, biz Kahramanmaraş'tayız. Niye bizim Şanlıurfa? Bize yakın <laughs> çünkü. Orada birkaç çiftçi arkadaş herhalde gözaltına alınmış. Bu tarlalarında elektrik kesintilerinden dolayı sulama sıkıntıları olmaya başlamış. Bilmiyorum artık, inşallah siyasi falan değilse olaylar, Allah yardımcıları olsun. Şimdi hafiften hayvancılık hakkında maralfalfa konusunda bayağı bir soru geliyor. Şimdi orada şöyle bir sıkıntı var benim gördüğüm.
İnternete baktığın zaman, YouTube'a baktığın zaman zaten çok fazla bir reklamını yapan yok da birkaç kişi var reklamını yapan. Onlarda da şöyle bir ayrıntı var. Şimdi ben Türkçe makalelerde filan internette çok bir araştırmadım. İngilizce makalelere baktım. Orada da bizim Türkler de anlatırken bunun kuru madde oranındaki protein değerini söylüyor. Ama İngilizce kaynaklara baktığın zaman bunun yaşkenki protein değerini söylüyor. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Bu maralfalfa denilen bitki genelde yaş iken tüketiliyor, kuru iken tüketilmiyor. Burada da şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Şimdi bize yüzde on beş protein var diyorlar. Fakat bunun kuru maddesinde yüzde on beş protein var. Yaş maddesine baktığın zaman bunun bir kilogramda on beş gram protein var. Bunu da normal bir yem bitkisiyle kıyaslayacak olursak şöyle bir sıkıntı var. Bunun protein değeri samandan daha düşük aslında. Kuru madde olarak hayvanlara verecek olursak, kuru madde olarak vermiyorlar da. Şöyle de bir sıkıntı var. Onun maralfalfanın yüzde sekseni, yüzde seksen beşi su. Yani içinde yüzde yirmi, yüzde on beş, yüzde yirmi bir kuru maddesi var. Hayvanın onunla bir günde karnını doyurması için yaklaşık yabancı kaynaklara baktığımız zaman bir buçuk ton filan hayvanın tüketmesi lazım ki onunla hayvan karnını doyurabilsin. Bir inek de bir buçuk ton tüketemeyeceğine göre yani bizim için boş bir hayale benziyor. Ki şeye baktığımız zaman mesela Ryegrass'la maralfalfayı şöyle bir kıyaslayacak olursak, şöyle bir bakacak olursak mesela bu maralfalfa denilen bitkinin geldiği ülke, yani geldiği coğrafya daha doğrusu Afrika. Afrika'da çok yaygın bir şekilde hayvancılıkta kullanılsa, başarılı olsaydı Afrika taraflarında çok yaygın bir şey olarak kullanılırdı. Hayvancılık o taraflarda da gelişirdi. Ya da Arabistan'da mesela bu kurak yerde bitkisi ya bu. O yüzden Afrika tarafında filan da kullanılabilirdi. Ama mesela Ryegrass tamam bizim ülkemizde de yaygınlaşmaya başladı. Ama bizim ülkemize gelmeden önce Avrupa'da zaten çok yaygın bir şekilde kullanılan bir bitki. O yüzden bizim onu deneyip de kullanmamızda bir risk yok. Ama maralfalfa denen bitki söylediğim gibi biz mesela sadece karpuzla karnımızı doyuralım desek bir günde belki de on tane karpuz yememiz gerekir. Ki vücudumuz o besin değerini karşılayabilsin. Biz peki on tane karpuz yiyebilir miyiz? Yiyemeyiz yani nihayetinde. O yüzden hayvanlar da ne kadar kolay yetişirse yetişsin, deneme on ton değil yüz ton verse yine de sıkıntılı bir bitki gibi görünüyor. Benim kullandığım bir şey değil ya da denediğim bir şey de değil. Fakat araştırma yaptığım zaman Böyle bir sonuca ulaştım. Bunun için de ayrıntılı bilgi için YouTube'da Yasin Eymen Çelik'in videoları var. Maralfalfa hakkında. Ona baksanız daha mantıklı, daha faydalı olabilir. Bir diğer konu da şimdi bu kuzu yetiştirme meselesi. Bizim bu coğrafyada biz ne yapsak kuzu yetiştiremiyoruz. Sadece bende olan bir durum mu diye baktığımda Kahramanmaraş çevresinde baktığımız zaman mesela nasıl kuzu yetiştiremiyoruz? Yayla kültürü olan yerlerde genelde yetişiyor. Ama bizim gibi mesela köylük yerde hayvancılık yapacaksan bunu yetiştirmesi gerçekten çok zor. Sadece bizim bu bölgede de değil. Özellikle Urfa tarafına da baktığımız zaman biz mesela çiftle aldığımız hayvanları, benim evime aldığım hayvanlar değil de çiftle aldığımız hayvanları Urfa tarafından filan alıyoruz. Urfa tarafında da bu emlik kuzuyu çok satıyorlar. Benim düşünceme göre o taraflarda da emlik kuzu yani büyütmesi çok verimli olmuyor ki o yüzden insanlar emlik kuzu olarak onu satıp sütünden faydalanmak istiyorlar. Biz de burada baktığımız zaman kurak bir bölge, her ne kadar bir miktar hayvanlar yeşil yese de yine de hayvanlarda büyüme çağında yeterince verimli olmuyor. Biz peki bu nasıl çözmeye çalışıyoruz bu durumu? Daha doğrusu biz değil de kimsenin böyle çözmeye çalıştığı yok. Herkes nasıl olursa öyle devam gibi devam ediyor. Fakat ben bu sorunu şöyle çözmeye çalışıyorum. Günlük kuzulara ekstradan yüz elli gram arpa ezmesi veriyorum. Arpa ezmesiyle elli yüz gram da böyle küspe veriyorum. iki yüz gram. Yani toplasan iki yüz günde bunun yiyeceği kırk kilo falan ediyor. kırk kilo da şu an baksan üç yüz yirmi lira. iki yüz günde yani bu emlik kuzu ekstradan verdiğimiz bizim iki yüz gramla üç yüz yirmi liralık bir yem yiyor. Yani çok bir maliyetine etkisi olmuyor. O yüzden bana böyle mantıklı geliyor. Ben de kuzuyu büyütmek için böyle bir yöntem uyguluyorum. Siz de böyle bir şey planlayabilirsiniz eğer kurak bir bölgede kuzu yetiştirmek istiyorsanız. Bunda da şöyle yapmak gerekiyor. Kuzular alışkın olması lazım annelerinden ayrılmalarına. Hem merada otlayıp hem de biz kuzulara ekstradan yem verelim dediğimiz zaman mesela he, yeşil zamanda bu kuzular anneleriyle beraber otlayıp sonradan da biz bu kuzuları tekrar yemle ayrılalım diye bir karar verdiğimiz zaman bu hayvanlar annelerinden ayrılmakta zorlanıyor. Daha doğrusu biz bu hayvanları annelerinden ayırıp akşamları yemlemekte zorlanıyoruz. Çünkü hayvan bir kere alışmış yem yememeye, yeşillikte. Biz de yeşili görüyoruz. Yeşil çok hoşumuza gidiyor.
Bırakalım zaten karnı doyur diyoruz yani. Hayvan yeşillikten ayırmıyoruz böyle. Ondan sonra da tekrar seçme zamanı geldiğinde mesela Temmuz Ağustos ayı olduğunda hem otlayıp hem de akşamları iki yüz gram arpa yesin dediğimiz zaman çok zorlanıyoruz. O yüzden bu arpa işini hiç kesmeden öyle devam ettirip en son da işte kesime gidene kadar zaten besinin son zamanlarında yemini arttıracağız. Onun zamanı gelince o konuyu konuşuruz. Bu mesele de böyle arkadaşlar. Şimdi diğer meseleye geçecek olursak, ateist olan hocanın biz karşısında olsaydık ona cevap verebilir miydik? Düşüncemizi, yani benliğimizi, kendimizi savunabilir miydik? Savunamazdık. Karşısında iki kelime laf bile demezdik meselesi var ya, o mesele. Dünkü videoda o insanlarda acayip bir merak var. O acayip merakın yanında bir de adamlarda farkındalık var yani. Bu da nasıl bir farkındalık? Gerek olaylara tepki verme açısından tanımını yapacak olursak, farkındalık derken işte çok farkındalık sahibi insanlar, çok güzel insanlar, ondan bahsetmiyorum. Olaylara verdikleri algılama durumundan bahsediyorum. Yani insanların algısından bahsediyorum şu an. Şimdi bu konuyu konuşurken de arkadaşlar beni yanlış anlamayın. Benim derdim burada kimseye bir şey öğretmek değil. Biz, ben anlamaya çalışıyorum bazı şeyleri. İstiyorum ki hep beraber de insanı ve insanın doğasını anlamaya çalışalım yani. Benim derdim o. Hem kendim için hem de hepimiz için yani. O yüzden ben burada kendimi sorgularken siz de orada kendinizi sorgulayabilirsiniz yani. Amacım da o zaten. Bu insanlar algılama yeteneğini bir şeylere karşı gerek algılama olsun, gerekse yani içlerinden bir tepki oluştur. Hayata karşı, insanlığa karşı nasıl? Şöyle ki insanın mesela biz şu an insan olarak dünyada, kainatta üç yüz elli bin yıldır varız. Şimdi adamlar biz bu gibi derin meseleleri konuşmazken, bu gibi gerçekten kendimiz hakkında çok da fazla bir merakta bulunmazken bu insanlar oturup O tür konuları konuşuyorlar. O tür derin meseleleri konuştukları için de sürekli sosyal medyada, sürekli televizyondalar yani. Bu insanlar bize göre bilgili oldukları için, bizden daha çok araştırdıkları için o insanların doğru, mantıklı düşüncelerinin yanında mantıksız, zehirli düşüncelerini de yeri geliyor bize entegre ediyorlar. Biz hiç anlamadan, biz hiç bilmeden bir bakıyoruz ki onların kapalı fanuslarının içinde kendi kendimize bir şeyler yapıyoruz. Aslında onların düşündükleri, onların yaşamamızı istedikleri şekilde. Fakat biz onların yaşamamızı istediği gibi yaşarken bunun da farkında hiç değiliz. Çünkü biz ilk önce kim olduğumuzun, ne olduğumuzun farkında değiliz. Anlamaya da çalışmadık zaten hiçbir zaman. Yani gerek kendim için söyleyeyim bunu, gerekse sosyal çevremiz için. Mesela yani bu gerçekten böyle mi değil mi diye en azından kendinize sorun. Yani şöyle, en son kardeşinizi, ailenizden birini ya da toplumdan birini gerçekten biz tanımaya çalıştık mı? Bu ne iş yaptığıyla alakalı bir konu değil. Ne kadar para kazandığıyla alakalı değil. Gerçek benliği hakkında gerçekten o insanı tanımaya, anlamaya çalıştık mı? Şimdi bu farkındalık meselesi, algılama meselesi dedik ya. Algılamak için de meraklı olmak gerek ya. Bu merakla algılama aslında birbiriyle çok alakalı şeyler. Şöyle bir düşündüğümüz zaman. Biz daha kendimizi algılamaya çalışmamışken, toplumu anlamaya çalışmamışken, daha kendimizin kim olduğunu bilmezken nasıl olup da yani bir adım ileri gideceğiz? O insanların karşısında oturup iki kelime laf edebileceğiz yani. Edemeyeceğiz tabii ki de. Yani bu fark etme konusu da nerede başlıyor? İlk önce bence kendini fark etmekte başlıyor. İnsanın kendini fark edip, anlamaya çalışıp, kim olduğunu bilip, mesela çoğumuz bir iş yapıyoruz. Yaptığımız işi seviyor muyuz, sevmiyor muyuz, ilgimiz, alakamız var mı? Hiç bellisiz. Sürekli mesela bir şeylerden şikayet edip, ben işte sevmediğimiz işleri yapıp, bilmem ne yapıp, şöyle yapıp, böyle yapıp, ondan sonra yaptığımız işteki kimliğimize bürünüp, Ondan sonra o insan olup toplumda bize sen şusun, sen busun, sen şöyle insansın, sen böyle insansın derken kendimizi hiç aramadan, bir bilginin, bir şeylerin peşine düşmeden böyle ot gibi yaşayıp, yani adamlar farklı bir alemdeler ya. Sadece o adamlar değil, o adamların sosyal çevresi de aynı. E biz nasılız? Nasılız? Öyleyiz, böyleyiz, şöyleyiz. Oldu ki aradık. Oldu ki dedik ki biz şöyle bir insanız, böyle bir insanız. Dedik ki ben şuyum, yani ben şöyle bir insanım. Ben çok doğru yolda giden bir insanım. Benim iki elim var, iki ayağım var. Buradan sonraki sıkıntı nerede başlıyor? Şurada başlıyor. Kim olduğumuzu anladık. Ne olduğumuzu anladık. E ne yapacağız ondan sonra? Yani anladığımız şeyi birkaç gün sonra unutup yine aynı yaşamaya devam mı edeceğiz? Yoksa anladığımız ya da bulduğumuz farkındalık dedik ya, hani o farkına vardığımız meselelerin üstüne gidip o var olduğumuz şekilde mi yaşayacağız? Kim olduğumuzu hani keşfettik, bulduk ya. Gerçekten önemli bir şey ya bu farkındalık. Şöyle bir kıymeti de var bu farkında olmanın, farkındalığın. Şimdi kim olduğunu bilmek açısından dedik ya. Tekerlek mesela, en basit bir tekerleği var bir arabanın. Bir de kapısı var. Biz tutup da bu kapıyı tekerlek yerinde kullanırsak o hiç amacına hizmet etmiyor. Hiç yani size çalışır mı? Çalışmaz. Ya da arabanın aynasını getirsek, direksiyonun yerine taksak bir mantığı var mı? İnsanoğlu da böyle biraz sanki bana öyle geliyor. Yani özellikle son birkaç yüzyıldır, yani bin sekiz yüzlü yıllardan sonra özellikle, sadece bugün için de konuşmuyorum. İnsan sanki yaratılışına çok aykırı hareket ediyor gibi geliyor bana. Çünkü ister savaşlara bak, ister şu an yaşadığımız psikolojik durumlara bak. Gerçekten insan sanki yaratılışının gereğini yerine getirmiyor gibi. Sadece bunu dini anlamda söylemiyorum. Sosyal olarak da. İnsanın kendini anlayıp ona göre hareket etmesi açısından da bu böyle gibi geliyor yani. Sonuçta insan ne için yaratıldıysa ona göre yaşar ya. Hani biz tekerleğin yerine kapıyı taksak araba hareket etmez ya. Yani dünya, bunu ben biraz da aslında şuna bağlıyorum. Dünya, şimdi biz insan olarak dünyada üç yüz elli bin yıldır varız. Öyle ya da böyle bir şekilde var olmuşuz. Fakat şu son yüz yıldaki gelişmelere bakacak olursak mesela son yüz yıldaki gelişmeler belki de dünyanın üç yüz elli bin yıllık gelişmesinden daha fazla. Daha, daha fazla olmasına rağmen bir de hayatı daha fazla etkiliyor.
Yani son zamanlarda bakın cep telefonunun icadı, internetin icadı, işte tekerlek dedik, tekerleğin icadı, şunun icadı, bunun icadı derken binlerce yıldır olmayan gelişmeler birkaç yüzyılda olunca sanki bizim algılarımızda bir bozukluk mu oldu? Biz adapte mi olamadık acaba? Bu insanlığın bu kadar sıkıntılı, bu kadar stresli olmasının sebebi biraz da o mu acaba? Neyse arkadaşlar, konuyu yine fazla uzatmış olabilirim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.